Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ayşe ve Ali'nin Dünyası. Bugün sizlerle beraber Supreme Duelist Stickman en üstte yazıyor gördüğünüz gibi. Level yirmi birdeyiz. Daha önce çekmeye çalıştık ama e, yapamadık ama şimdi çekiyoruz. dört player.
Bu benim.
Aa, bekle. Ali, şu an kar
Ben
şu an kardeşim Ali de yanımda. E, neydi? Player mor olan ben, e, morla pembe olan ben, mavi olan da e, Ali. Şimdi biz böyle yapıyoruz. Bana rastgele geliyor. Şimdi gidiyoruz. Dört kişilik oynuyoruz.
çok güçlü.
Evet arkadaşlar, şu an mor ve pembe olan benim. E, neydi? Tam böyle mavi olan da Ali. Ben öldüm. Ha, ölmemişim.
O yesin canı az kaldı.
Evet arkadaşlar, burada da yeşil.
Öldü yesi.
Şimdi ikimiz birbirimizi öldüreceğiz arkadaşlar. Canım çok az kaldı.
Benim çok var.
Arkadaşlar kaybedeceğim herhalde. Yes. Arkadaşlar ben kazandım oyunu. Şimdi başka bir tur.
Bu ne?
<laughs> Ben de kaybettim. Başladığımız gibi. Oha! Hayır!
Like
Sen bu sefer ben, Ali kazandı.
bir.
Arkadaşlar hayır. Bu arada benim elimdeki böyle bir yerleri tutmak için kanca, Ali'nin elindeki bilmiyorum ne. Çünkü ölmüş arkadaşlar.
Ben değiştireceğim.
Hayır. Aa, tamam. Arkadaşlar yeni baştan oynuyoruz. Ee, ben de değiştiriyorum. Şu an benim elimdeki sihirli değnek. Bakalım e, Ali'ninki portal açma. Şimdi ben pembede şey yapabiliyorum. Arkadaşlar başladığım gibi e, öldüm.
Ben de.
Arkadaşlar ben pembede yer değiştirebiliyorum. Yeşilde böyle bir şey, böyle çizgiler yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Kırmızılarda kırmızı da veriyor ama az veriyor. E, kırmızılarda böyle birbirimize vurabiliyoruz. O şu an halde kalkan oldu.
Ayşe.
Kim öldü? Ali Ali öldü arkadaşlar. Ali ile ve bir kişi daha öldü. Şu an benle baş, bir başkası oynuyoruz. Ve ben kazandım.
Arkadaşlar bu rastgele değil. Benle Ali'ninki rastgele değil. Çünkü biz değiştirdik. Böyle kendi istediğimize göre yaptık. O yüzden rastgele değil. Işınlan. Gerçi düştüğüm yere ışınlandım. Niye sürekli ışınlanıyorum ki? Arkadaşlar otomatik veriyor bana bu güçleri.
O benimki kılıç değil.
Çünkü mesela işte sen kılıç almadın ki kendine kılıç al. Aa, bununla mavi alabiliyorsun bak. Nerede o? Bak bununla büyüyebiliyorsun. Bununla mavi olabiliyorsun. Tamam arkadaşlar seçti.
Huy. Huy ben kozayım. Oy.
Hadi beni kurtar.
Seni kurtaramazsa.
Hayır kurt.
Küçüldüm. Aa!
Düşme.
Göstereyim beni kurtardın.
Düşme. Çık yukarı.
Daha koza oldum lan. Allah.
Arkadaşlar şu an o koca olan Ali'ydi. Ben kazandım yine.
Koza olma zamanı. Bir tane daha koza olma zamanı. E küçülme zamanı.
Hayır.
Büyüme zamanı.
Arkadaşlar ben kaybettim. Ali ile iki kişi daha oynuyor.
Allah!
Ali ile bir kişi daha ve Ali kazandı. Bay bay. Hayır düşme. Sana vurdum Ali. <laughs>
Ama düşmedim.
Düşecektin ama. Arkadaşlar ben Ali ve bir kişi daha kaldık. Sadece bir kişi öldü aramızda.
Göstereyim beni kurtardın.
Kim kime dedim?
Sana.
Ne alaka?
Sonunda öldün ya. Püh.
Arkadaşlar benle başka bir kişi kaldık ama adı ne bilmiyorum. Yani biraz az kaldı yani. Ona bir tane vurdum gitti, öldü gitti. Şimdi yine herkese vuruyorum, herkese vuruyorum.
Allahu Ekber.
Yer değiştiriyorum, yer değiştiriyorum. Sen niye bana... Arkadaşlar sadece benle Ali kaldık. Diğerleri hemen öldü gitti. Zaten.
Benim canım yüzde yüz neredeyse.
Benim canım da.
Tabi tabi. Canını göster. Sana bir bay demenin vakti geldi. Arkadaşlar ben kazandım. Kazanıyorum sürekli. Şu an üçüm ben. Ee, diğerleri ise Ali bir, diğerleri sıfır. Şöyle. Ay. Arkadaşlar benle Ali kaldık yine. Ve ben kazandım.
Ben de isteyeceğim. Ama ben parayı alacağım bir şey alacağım. Buna yetiyor. Aa!
Bekle, bekle. Arkadaşlar ikimiz aynı şeyi aldık.
Vay! Bu ne?
Benim çok güçlü bir şey. Arkadaşlar çok güçlü bir şey. <gasps> Oh, uçtum. Arkadaşlar gördünüz mü? Pembe olunca resmen uçuyorum. Bakın. Hadi bak. Arkadaşlar gördünüz mü beni? Hayır düşme düşme. Arkadaşlar öldüm gittim.
Allahu Ekber.
Hadi pembe ol pembe.
Pembe pembe. Allahu Ekber.
Bak pembe. Bak pembe olunca işte öyle oluyor öyle.
Hı.
Hadi pembe ol.
Pembe.
Bana pembe. Ay arkadaşlar çok güzel bir şey bu. Bum. Aşağı iniyoruz.
Uçuyorum. Allahu Ekber.
Öldün mü?
Aha. Bak.
Arkadaşlar öldüm gittim. Öldüm gittim. Arkadaşlar şu an Ali oynuyor.
Senin için kazandım.
Ali ve bir kişi daha oynuyor.
Allahu Ekber. Yes.
Arkadaşlar değiştirmek istiyorum ama değiştiremiyorum.
Ya ama haksızlık bu, ben ne? Bir o, ben ikiydim az önce kazandım.
Arkadaşlar şu an oynuyoruz.
Nasıl?
Arkadaşlar savaşıyoruz ve ikimiz öldük Ali ile beraber.
Şu an iki kişi savaşıyor. Ve bu mavi kazandı.
Allahu Ekber. Kozum bu kafası ne?
Ne bileyim. Ali.
Allah.
Olamaz. Ölmek istemiyorum.
Evet, ben de ölmek istemiyorum.
İşte. Şu an Ali bana vuramadı.
Ama az kalsın vuracaktım. Ben ikinci kamyon.
Wow.
Başka kamyon yok mu ulan?
Olamaz. Kaybetmek istemiyorum ve kaybettim.
Orada bir tane daha kamyon vardı.
Arkadaşlar ben kılıcımı değiştireceğim.
Ben de.
Arkadaşlar değiştirmek istiyorum ama ne yapsam?
Ben bunu azamızda bana yardım ediyor.
Ben ne alsam ne alsam? Bunu alacağım. Go.
Muz bana yardım et. Ev batıyor lan.
Hayır. Arkadaşlar ben öldüm.
Allahu Ekber.
Şu an Ali ve bir kişi daha oynuyor. Ve kaybetti Ali.
Allah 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 Allah.
Yahu. Şu an Ali'nin kafası. Yok, Ali'nin kafası değilmiş o. Ali'nin kafasını çektim. Şuna vurayım. Bana isabetlenmesin. Ali ve ben kaldık. Arkadaşlar kesin ben öleceğim ama. Arkadaşlar bay bay, ben öldüm. Ali kazandı.
Bir,
Gitti lan. Git lan buradan. Tiyanç. Kaybetmek istemiyorum. Hayır. Kaybettim arkadaşlar. Ali kazandı yine.
iki,
Sıfırım.
benim canım doksan dokuz, doksan sekiz.
Yüz. Kalkan ve gitti. Öldüm gittim.
Hala ikiyim ben.
Arkadaşlar çıldırdık. Hayır düşme. Düştüm öldüm.
Allah!
Ha. Arkadaşlar. Tamam. Şöyle vuruyoruz vuruyoruz. Vur. Birisiyle yerleştirdim.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ayşe ve Ali'nin Dünyası abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Birinci videomu yorumlarını yazın lütfen. Bakın lütfen diyorum. Paylaşın, ne yapıyorsanız yapın ama her şeyi yapın. Abone olun lütfen ve görüşürüz.